Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tavuk göğsüyle fırında küçük güveç kaplarımızla tek kişilik fırın yemeği yapacağız. Soğanımız, sarımsağımız, kapya kırmızı biberimiz, yeşil biberim var, domatesim var. Öncelikle tavuklarımı küp küp doğrayacağım. Pişireceğiz. Sonra sebzelerimizi ilave edeceğiz. Güveçte üzerine beşamel sos yapıp kaşarda fırında pişireceğiz. Evet, tavuklarımız biraz pişti. Şimdi sebzelerimi de ilave edeceğim. Bol soğan kullanıyorum. Kapya biber, yeşil biber. Bunlar da iyice kavrulsun. Yağını koyacağız. Tuzunu, baharatını atacağım. Az domates doğrayıp onu da kavuracağım. Tamamdır. Şu an sebzelerimiz de kavruldu, hazır. Ben buna biraz yaprak biber, karabiber, tuzunu ilave ettim.
Köri sosu da ilave ettim. Ben tavuk yemeklerinde çok seviyorum köri sosunu. Çok yakışıyor. Bir tane domatesimizi de küp küp doğradık. Bu da hafif pişsin. Hemen güveç kaplarımıza ilave edip fırında pişireceğiz. Tavuk sotemiz hazır. Şu anda ben güveç kaplarımıza ilave edeceğim. Bu şekilde üzerlerine de beşamel sos yapacağız. Fırında üzeri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Beşamel sosumuzu yapıyoruz. Bunun için iki kaşık tereyağımı aldım. Daha önce de yapmıştım zaten videolarımda. Bir kaşık da unum var. Bunu güzelce kokusu gidinceye kadar kavuracağım. Üzerine bir bardak süt ilave edeceğim. Koyulaşınca da az karabiber ve tuz. Sosumuz hazırdır. Evet, beşamel sosumuz hazır. Şimdi kaselerimin üzerine güveçlerimize ikişer kaşık kadar koyacağız. Önce fırında bir on dakika pişireceğim. Sonradan üzerine kaşar rendesi bırakacağım bu kez. on dakika fırında pişirdim. Güveçlerimi şu an üzerlerine kaşarlarını ilave edeceğim. Tamamen kızarıncaya kadar pişireceğiz. Yapımı çok pratik. Gördüğünüz gibi. Ama çok lezzetli bir yemek. Özellikle de beşamel sos yemeklere çok lezzet katıyor. Kaşarla birlikte tabii ki. Tekrar fırına sürüyorum şimdi. Evet, güveçlerimizi fırından çıkardım. Kaşarlar da tamamen eridi ve kızardılar. Hala görüyorsunuz kaynamaya devam ediyor. Bence çok güzel oldu. Değişik bir menü olur. Sizler de yapmak istiyorsanız videomu seyrederek yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.